Zeynep! Daha hazırlanmadın mı? Mahvoldum. Ne oldu? Alan tanıtımları ile ilgili sunum yapacaktık ya. Yazıcım yok ve yazıcı almam gerek. Hmm. Asıl sorun o değil. Aslında ben hala hangi alanı seçeceğime karar vermedim. Gel benimle. Aa, Fatih hala söylemedin. Neden buraya geldik? Burası kuzenin Kerem abinin çalıştığı yer değil mi? Evet, yazıcı alacağım demiştin değil mi? Kerem abime danışabiliriz. Kerem abim bu hukuk bürosunda yönetici asistanlığı yapıyor biliyorsun. Ayrıca belki Kerem abim kararsız olduğun konuda sana fikir verebilir.
Oo, Fatih, Zeynep, hoş geldiniz. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Aa, şey Kerem abi, yazıcı alacaktım ama belki sen fikir verebilirsin.
Tamam tamam ama biraz işim var. Çok az bekleyebilir misiniz?
<laughs> Bekliyoruz Kerem abi. Kerem abi ne yapıyor Fatih? Burada gördüğün tüm her şeyin sorunsuz işlemesi onun sayesinde. Yöneticisinin tüm işlerinin planlamasını yapıyor. İdari işleri yapıyor ya da çalışma arkadaşlarına idari işlerin yapılmasında destek oluyor. Nasıl yani? <laughs> Kuzenim büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanından mezun oldu. Ben de aynı senin gibi merak edip sormuştum. Ee? Öncelikle okulda aldığı eğitimin çok iyi olduğunu söyledi. Mesela dijital ofis programlarını çok iyi öğrendiğini ve bu programları kullanarak tüm ofisin randevu ve toplantı günleri ayarlayabildiğini, iş yazılarını yazıp web sayfası güncellemesi yapabildiğini anlattı. Ya! Evet, ayrıca sadece bu değil tabii ki. Dosyaları dijital ortama aktarıyor. Ayrıca kurum içi ve kurum dışı iletişimi sağlayıp yazışmaları düzenleyip arşivliyor. Ayrıca çalıştığı kurumun dijital platformlarda daha etkin görünebilmesi için görsel, işitsel araçları ve internet reklamcılığını etkin şekilde kullanabiliyor. Bunların hepsini derslerde mi öğrenmiş? Evet, daha bitmedi ki. Ayrıca büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanında mezun olan kişilerin iş imkanları çok fazla. Özel sektörde, hukuk bürolarında, finans kuruluşlarında, kamu kurumlarında, belediyelerde, neredeyse bir yöneticinin olduğu her alanda. Vay! Yani senin anlayacağın bir büronun en önemli parçalarından biri oluyor. Hani bir parça eksik olunca bulmaca anlamsızlaşır ya, yönetici asistanı olmadığında da büro aynen öyle oluyor.
Evet çocuklar, beklettim. Özür dilerim. Hadi gelin bakalım yazıcılara.
Aslında bir konuda daha yardım isteyecektik. Zeynep'in biraz kafası karış... Artık değil. Sanırım hangi alanın sunumunu yapacağımı ve okulda hangi alanı tercih edeceğimi artık biliyorum. <laughs>